Kahramanmaraş'ta 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerde yıkılan ve ağır hasar gören konutların yerine yenilerinin inşası için çalışmalar devam ediyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Kahramanmaraş'a toplam 112.414 konut yapılacağını ve ihalesi tamamlanan 19.418 konutun inşaatının hızla yükseldiğini bildirdi. Konutların, zemin artı 3 ve zemin artı 4 katı geçmeyecek şekilde tünel kalıp ve radye temel sistemi ile yatay mimariye uygun olarak inşa edileceğini belirten Özhaseki, 2 artı 1 evlerin 85 metrekare, 3 artı 1 evlerin de 105 metrekare tasarlandığını söyledi.